Selamun Aleyküm kıymetli ve çok değerli Gurbetçi Baba ailesi. Bugün yakalayabildiğimiz kadar arılarla ilgili bir video yapacağız. Onları vazife başında çekeceğiz inşallah. Kıymetli dostlar, arıların doğanın döllenmesinde olmazsa olmaz bir etkisinin olduğunu biliyor muydunuz? Yani arılar olmazsa dünya üzerindeki hiçbir şeyin döllenmesi olmuyor. Çok büyük bir vazife üstleniyorlar. O yüzden kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bizler de daha önceki videolarımızı gösterdik. Rabbim imkan ve ölçü verdiği sürece, fırsat verdiği sürece bahçemize bir çiçek bahçesi yaptık. Yani onları da orada vazife üzerinde sizlere çekmiştik. İnanın gerçekten mükemmel bir düzen, mükemmel bir nizam ve mükemmel bir çalışma var. Lütfen her fırsatta imkanınız ölçüsünde <clears throat> bulunduğunuz herhangi bir yerde çiçek tohumlarıyla oraları bol bol çiçeklendirin. Bir nebzelik olsun. Onlar gibi doğaya bir faydamız olsun. Onların bu görevi yapmasında, bu üstün görevi Cenab-ı Allah onlara yüklemiş. Biz de onlara doğayı bol bol çiçeklendirerek, meyve ağaçlarıyla ağaçlandırarak onların vazifelerine ortak olmaya gayret edelim inşallah. Ne dersiniz? Bu videomuz da biraz belgesel tadında olsun istedim. Evimizin bahçesindeki yerdeki çiçekler, Cenab-ı Allah'ın lütfuyla yetişmiş çiçekleri ve o nizam içerisinde yol alan ve doğanın döllenmesi için diyebilirim ki 7x25 çalışan arılar.
Yapacağımız tek şey, bahçemize bir imkanımız varsa, bir alanımız varsa orayı çiçeklendirmek. Bir nebzecik olsun, bir buketçik olsun. Doğanın düzeninde, nizamında yer alabilmek. Niyet hayırsa akıbet muhakkak hayır olur. Elbet yapılan hiçbir iyiliğin karşılığı noksansız kalmaz. Tabi bu arada bir istirham daha olacak sizlerden. Tabi siz de arzu edersiniz, isterseniz. Malum bizde hiçbir zaman illa da ısrar etmek yok. Biz sadece istirham ederiz, rica ederiz kıymetli kardeşlerim. Mümkünse abone olmadıysanız abone olmanızı, bir nebze de olsa bize destek vermenizi sizlerden istirham ediyoruz. Bir olmadan iki olmaz, iki olmadan dört olmaz, dört olmadan asla altı olmaz. Yavaş yavaş teker teker bu şekilde sizlerle birlikte bu yolda yürümek istiyoruz. Büyümek kelimesini kullanmak istemiyorum. Büyüklük yalnızca Allah'a mahsustur. Biz kibirden Allah'a sığınırız. Ayçiçeklerimiz de maşallah 3 metreyi buldu. Üzümlerimizde de yavaş yavaş hasat zamanı geliyor. Tabii bunlar tamamen olgunlaşmaya başlayıp yere de düştüğü zaman yine çiçeklerdeki olduğu gibi Rabbimin hikmetiyle doğa bundan faydalanacak. Yere düştü, karıncalar faydalanacak. Yere düştü, kuşlar faydalanacak. Belki kuşlar dalını yiyecek. Efendime söyleyeyim, ballandı yere düştü, arılar bunlardan faydalanacak. Hepimiz imkanlarımız ölçüsünde doğaya bir nebzecik faydamız olsun istersek inşallah bol bol çiçek ekmeyi ihmal etmeyelim. Aynı zamanda daha önceki videolarımızda da gösterdiğimiz gibi bizim bir Allah misafiri kedimiz var. Bahçemize arada bir geliyor. Adını Pamuk koyduk, bembeyaz. Orada buna su koyuyoruz. Buraya geliyor, giriyor, içeride yemini koyuyoruz.
Yemeğini koyuyoruz. Yiyor, çekiyor, gidiyor. Olmazsa olmaz kardeşlerim. Biz yurt dışında Almanya'da yaşadığımız için, burası bayağı bir sulak memleket olduğu için dolayısıyla hayvanlar bu konuda pek bir sıkıntı çekmiyor ama memleketimiz, aziz vatanımız Türkiye'de çok sıcak var. O yüzden lütfen hayvanları unutmayınız. Biz yerdekilere merhamet edelim de göktekiler de bize merhamet etsin inşallah. Bol bol su kapları koyun kenarlara, köşelere. Hayvanlar faydalansın kıymetli dostlarım. Niyet hayır, akıbet hayır olsun. Evet kıymetli dostlar, biz elimizden geldiği kadar bir alan oluşturduk. Daha önceki videolarımızda göreceksiniz. Burası bizim çiçek bahçemiz. Bir nebzecik olsun, dünyaya ve doğaya faydamız olsun. Madem ki Cenab-ı Allah arılara bu muhteşem görevi üstlendirmiş, doğanın döllenmesinde, meyvelerin ve meyve çiçeklerin döllenmesinde madem ki Cenab-ı Allah onlara büyük bir hizmet vermiş, biz de onlar için sadece doğayı bir nebzecik olsun elimizden geldiği kadar imkanlarımız ölçüsünde çiçeklendirelim. Bol bol çiçek tohumları alalım bir yerlerden. Muhakkak bulunur. Çiçek tohumlarının satıldığı shoplar var, dükkanlar var. İmkanlarımız ölçüsünde elimizden geldiği kadar bol bol çiçeklendirelim. Kurban olduklarım, şunlara bakın. Vallahi hiç durmadan, dinlenmeden vızır vızır çalışıyorlar. Yani bunları buraya çiçeklendirdikten sonra da bunları izlemek, gün içinde sürekli gelir izlerim ve büyük keyif alırım. Çok büyük bir haz alıyorum bunları izlerken. Umarım siz de bu düşüncedesinizdir. Katılan arkadaşlarımız olacaktır, katılmayan arkadaşlarımız olacaktır muhakkak. Hepsine saygı duyuyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi iletiyoruz.
Subhanallah, şu güzelliğe bir bakar mısınız? Buradan aldığını götürüyor, başka bir çiçeğin üzerine koyuyor. Orada onun polenlerini alıp başka bir çiçeğin üzerine götürüyor. Bu şekilde doğa nizamlı ve intizamlı bir şekilde devam ediyor. Bu arada değinmeden geçemeyeceğim. Memleketimizde şuursuzca, insanlık dışı hareketlerle neye hizmet ettiklerini bilmeden ormanları yakan insanlara buradan iki çift söz söylemek istiyorum kıymetli dostlar. Cenab-ı Allah akıl fikir versin. Şuur izan nasip etsin. Ne diyeyim? Allah ıslah etsin. Orada sen ormanları yakıp bu devlete, bu millete ihanet içerisindeyken orada milyonlarca canlıya zarar veriyorsun. Milyonlarca canlıya zarar veriyorsun. Haşerata zarar veriyorsun. Doğaya zarar veriyorsun. Bir video gördüm, bağıra bağıra, çığıra çığıra ölen bir hayvanı gördüm. Allah'ım bu nasıl bir zihniyettir, nasıl bir bilinçtir? Neye hizmettir? Şu üç günlük dünyada dünü yaşadık, bugünü yaşıyoruz. Her zamanki gibi Cenab-ı Allah yarına kerim. Yani ne gerek var? Diyecek fazla bir şey bulamıyorum. Söyleyecek çok şey var da söyleyemiyorum maalesef. Yine de Allah ıslah etsin diyorum. Başka ne diyeyim? Başka ne diyeyim? Allahu Teala ıslah etsin. Allah hiç sürçülisan etmekten korkuyorum yani. Kıymetli dostlar, bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Allah her türlü maddi, manevi, dünya ve uhrevi bütün işlerimizde bizlere yardımcı olsun. Kalınız sağlıcakla kıymetli dostlar.